Bakın ezikler, annem daha yeni bana scooter aldı.
Azat, bize hava atma. İyi ki bir scooter'ım var. Azat, bana bir tur verebilir misin?
Azat, bize verir misin? Biz arkadaş değil miyiz? Artık arkadaş değiliz. Ben size tur vermiyorum.
Azat, niye vermiyorsun?
Hem kırarsınız, kırarsanız da parasını vermezsiniz. Vermiyorum onun için. Daha yeni aldı annem.
Niye vermiyorsun Azat, arkadaşların değil mi onlar?
Çünkü anne, onların bir şey olunca bana vermiyor. Ben de onlara vermeyeceğim.
Aa, ne alaka ya? Arkadaşlık dediğin birbirleriyle bir şeylerini paylaşırlar.
Bana ne, vermeyeceğim.
Tamam Azat, öyle olsun, ben gidiyorum. Çocuklar, bakın size scooter aldım. Alın bakalım. Kırmızı kızı. Hadi binin bakalım.
Oley! Scooter'ımız var.
Sen niye gidiyorsun onlara scooter alıyorsun?
Çünkü sen onlara hava attın. İyi oldu. Hepsinin scooter'ı var şimdi.
Dur, istemiyorum.
Ben de köpeğe veririm. Al. Benim Hasan, al. Hasan, al, scooter senin olsun.
Ya of ya, scooter'ımı ver.
Hayır, vermiyorum.
Vermiyor çünkü daha artık verilmez.